Almanya'daki eğitim sisteminde çocukların seçimi daha ilkokul 4. sınıfta gerçekleşir. Notları iyi olanlar gimnazyuma, en kötü olanlarsa Hauptschule'ye gönderilir. Hauptschule'de okuyan öğrencilerse okulu bitirip bir meslek eğitimi yaparak hayata atılır. Ancak son yıllarda Almanya'daki hayat şartları yüzünden çok sayıda Hauptschule mezunu meslek eğitimi imkanı bulamadığından işsiz kalma tehdidiyle karşı karşıya kalıyor. Öte yandan Almanya'da yaşayan Türk gençleri dil sorunu ve kısa yoldan para kazanmak adına mesleki eğitime ilgi duymuyor. Almanya'da 349 eğitim gerektiren meslek bulunduğunu düşünürsek, eğitimsiz iş bulma şansının ne kadar düşük olduğu da ortaya çıkıyor. Ancak her şeye rağmen bir meslek öğrenme adına çaba gösteren örnek gençlerimiz de var. Temsilcimiz Şükrü Doğru, Ludwigshafen ve Mannheim'da meslek eğitimi gören veya çalışan Türk gençleriyle görüştü ve gençler başta ailelere ve Türk gençlerine çok önemli mesajlar verdi.
Bugün Ludwigshafen ve Mannheim'daki gençlerin dertlerini dinleyeceğiz. Okuyorlar mı, çalışıyorlar mı, genç yaşta neler yapıyorlar, maddi kaynaklarını nasıl sağlıyorlar, çalışıyorlarsa ailelerine mi katkı yapıyorlar yoksa kendi geçimlerini mi düşünüyorlar? İşte bu soruların cevaplarını alacağız. Bakın hangi genç ne cevaplar verdi.
Almanya'da yaşıyorlarsa eğer meslek çok şart. Yani hakikaten şart. Çünkü yani yaptığınız daldaki mesleklerden değil, yani en azından bir meslek yapılsın ki herhangi bir iş yerinde. Mesela ben burada meslek yapıyorum ama burada çalışmam şart değil. İleride başka bir yerde çalışmak istesem bu benim için büyük bir avantaj. Okullarını okusunlar, meslek yapsınlar, büyük yerlere gelsinler. Hani bunu demek isterim. Çünkü meslek hakikaten şart.
Küçükken insan böyle şeye aldırmıyor. Herkes zannediyor ya işte çalışalım, para kazanalım, öyle daha iyi. Halbuki hiç yani öyle değil. Gidip okulumuzu bitirsek ne güzel. Ondan sonra daha yüksek bir yerlerde iş bulabilsek, meslek bulabilsek hem bizim için hem Türk gençliği için daha güzel olur. Çünkü o zaman daha önemli yerlere gelebiliriz.
Birikimlerini nasıl değerlendiriyorsun şu anda? Kendin mi harcıyorsun yoksa ailene katkı mı sağlıyorsun?
Aileme katkı sağlıyorum. Aileme katkı sağlıyorum.
Aynı zamanda birikim de yapıyorsundur herhalde.
Tabii birikim de yapıyorum. Kenara atıyorum tabii ki.
Boş zamanlarında ne yapıyorsun pekala?
Atmadan olmuyor.
Daha gençsin, 21 yaşındasın. Burada akşam saat 5-6 işin bitiyor. Erken başlıyorsunuz çünkü çalışmaya. Hafta sonlarınız var. Zannediyorum bir pazar gününüz var. Cumartesi de çalışıyorsunuz. Hafta sonlarını nasıl değerlendiriyorsun? Ne iş yapıyorsun?
Abi futbol oynuyorum.
Hı hı.
Bütün hafta yoğunum yani.
Bence hiç zaman kaybetmeden meslek yeri bulmaya çalışsınlar ve daha iyi yerlere gelmeleri için yani.
Yani bir an önce diyorsun.
Bir an önce meslek yeri bulmalarını tavsiye ederim.
Peki meslek yapmadan bir yerde çalışamaz mıydın?
Bulamadım ben. Çok aradım bulamadım meslek yapmadan bir yer. Hep meslek istiyorlar ya da yüksek okul okumuş olmanız gerekiyor.
Meslek yapmak çok önemli mi Almanya'da?
Çok önemli tabii ki. Şimdi bu Almanya'da iki koşul vardır. Ya öğreneceksin, okulunu bitireceksin, üniversite mezunu olacaksın ya da bir güzel bir meslek yapıp eğitimine devam edeceksin. Bundan iki başka bir alternatif göremiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Bir ha diyerek bir meslek yapmak da mantıklı değildir. Yani insanın ileride ilk tabii ki ilk başta tabii severek yapması lazım.
Severek yapması gerekiyor değil mi?
İkinci olarak iki olarak ileride devam yapacak, kariyer şekilde devam götürebilecek bir meslek yapmasını şart koşarız. Çünkü şimdi burada tek bir meslek yapıp da 3 yıl sonra bitirip de ondan sonra hiç mesleğine alakalı olmayan bir iş yapmak da bence akıl kârı değil Almanya gibi bir yerde.
Meslek yapamayan, yapmayan, yeri bulamayan gençlere neler söylüyorsun? Ne yolu izlemeleri lazım? 23-24 yaşına gelmişler ama ya meslek yeri bulamamışlar ya da meslek yapmamışlar.
Yapmalarını tavsiye ederim çünkü çok önemli bir şey olduğunu, yani şöyle bir şey, ben halime şükrediyorum ki böyle bir imkanım vardı. İmkanım olmasa büyük bir ihtimal ben de büyük zorluklar çekiyor olacaktım şu anda meslek arama, bulma ya da bitirme gibisi. Yapmalarını tavsiye ederim.
Meslek yapmak şart. Sen nasıl üniversiteyi okumadığına pişmansan yarın
Aynen öyle. Onlar da pişman olacaktır. Yani pişman olacaktır.
onlar...
Ben gençlerime diyorum, işinize çıkın, sahip çıkın, çalışın ki yani kendi gelecekleri için, benim geleceğim için değil.
Hı hı.
Kendileri Ausbildung yaptığı için, yaptıkları zaman Ausbildung'dan sonra eğer ben almazsam başka yerde daha kolay iş bulsunlar diye. Ausbildungsuz Almanya'da iş yok artık. Ausbildung olmayana iş yok artık Almanya'da. Ausbildung ya da Abitur yapanlara da iş zor.
Okul şart. Bence okul şart yani. Herhangi bir şekilde bunu ne dersiniz deyin. Kimisinin zengin babası olur ama bilmiş olduğun şeyi sana kimse veremez. Yani satın da alamazsın o bilgiyi. Onun için küçük yaşta öğrenmek çok önemli. İleride bazı şeyler oturur, zamanınız olmaz. Zaman ayıramazsınız. Küçük yaşta ne yapıp ne edip okuyun yani. Babanız sizin için çalışıyor zaten. Aileler zaten sizin için var. Sizin yapmanız tek gereken şey okula gidip dinlemek ve bunu tekrardan sınavlarda başarılı bir şekilde sonuçlamak yani.